Her sorunun içinde oyuncunun kaderini değiştirebilecek gizli bir hile bulunur. Adam parayı bir mendilin ortasına koyar ve üstüne baş aşağı çevrilmiş bir bardak yerleştirir. Soru şudur: para hala bardağın altında mı? Dikkatli izleyenler paranın aslında bardak yerleştirilmeden önce mendille birlikte aşağı düştüğünü görür. Yani bardak parayı hiç örtmez. Ama biri hayır para yok derse bu ölümcül oyunu kaybeder. Çünkü bu sorunun içinde zekice gizlenmiş bir tuzak vardır. Aslında bardağın altında ifadesi sadece masayı değil, aynı zamanda zemini ya da yerin altını da ifade edebilir. Sarışın çocuk Han öne çıkar ve bir bakış atar. Paranın tam bardağın altındaki zeminde durduğunu görür. Parayı alır ve bunun doğru cevap olduğunu düşünür. Ama Han her şeyi sorgulama alışkanlığına sahiptir. Şöyle düşünür: Matt bu kadar zeki biriyken neden bu kadar basit bir soru sorsun? Mutlaka başka bir şey var bunda. Hakemin soru sorulduktan sonraki sıfır nokta bir saniye içinde verilen cevap doğru kabul edilir dediğini hatırlar. Oysa paranın yere düşmesi zaman alır. Bu da demektir ki soru sorulduğu anda para hala yere ulaşmamıştır. Yani o anda bardağın altında hiçbir şey yoktur. Bunu Matt'e söyler. Ama Matt'in yüzündeki gülümseme onu yine şüpheye düşürür. Belki de para başka bir yere saklanmıştır diye düşünür. Masanın altında bir çekmece olduğunu hatırlar. Gidip bakmak ister ama Matt onu durdurur. Bundan sonra Han paranın kesinlikle çekmeceye saklandığına emin olur. Ve büyük bir özgüvenle şu cevabı verir: Hayır, bardağın altında para yok. Ama hakem onun cevabının yanlış olduğunu söyler. Aslında bu oyun sadece bir zeka oyunu değil, aynı zamanda psikolojik bir tuzaktır. Çekmece tamamen boştur. Ama Matt bilinçli olarak orada bir şey saklıymış gibi davranır ki Han şüpheye düşsün. Böylece Matt ilk roundu kazanır. Şimdi sıra Han'dadır. Kibirle şöyle der: Bu Matt'in son zaferi olacak. Şimdi şeytani gücümü kullanıyorum. Avucundaki dövme parlamaya başlar. Tüm ev sallanır. Pencereler donar. Odanın sıcaklığı eksi on dereceye düşer. Han şöyle der: Benim gücüm sıcaklığı kontrol etmektir. Beyin ne kadar donarsa Matt'in düşünme gücü o kadar azalır. Şimdi soru gelir. Bu evin bir kilometre yarıçapında dörtten fazla market var mı? Matt soruyu duyunca gülümser. Çünkü bu evde yaşar ve çevreyi çok iyi tanır. Kesinlikle yedi tane market olduğunu bilir. Kendinden emin bir şekilde şöyle der: Evet, dörtten fazla var. Ama hakem onun cevabını yanlış ilan eder. Han bir puan alır. Matt şaşırır. Hafızasından hiç şüphesi yoktur. Ama hakem her şeyi bilir. O adeta tanrı gibidir. Şimdi soru sorma sırası Matt'tedir. Aynı eski mendili masanın üstüne koyar ve sorar. Bu mendilin altında bomba var mı? Han düşünür. Şimdi tamamen delirdi galiba. Masayı, zemini, çekmeceyi kontrol eder ama hiçbir şey bulamaz. Ve cevap verir. Hayır, bomba yok. Ama asıl sürpriz şimdi gelir. Gerçekte bu binanın on beş metre altında son savaştan beri patlamamış bir bomba gömülüdür. Matt, Han'ın bu bilgiye sahip olmadığını düşünerek onun kaybedeceğini umar. Ama hakem cevabı doğru kabul eder. Skor şimdi iki bir olur. Han öne geçer. Kazanmak için sadece bir puana daha ihtiyacı vardır. Şimdi Han bir sonraki soruyu sorar.